Murat Yetkin, Yetkin Report. Savunmasız kalan Suriye, İsrail saldırısı altında Türkiye ne yapıyor? Bu yazıya başladığım üç Mayıs sabah saatlerinde uluslararası gözlemciler Şam üzerinde İsrail İHA'larının yeniden görüldüğünü haber veriyordu. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi iki Mayıs'ı üç Mayıs'a bağlayan gece İsrail savaş uçaklarının başkent Şam ve Hama'ya yürüttüğü yirmiden fazla saldırının şimdiye kadarki en ağırı olduğunu duyurmuştu. Lazkiye'den de İsrail saldırısı haberleri geliyordu. Özellikle Suriye'nin elinde kalan son hava savunma sistemleri vuruluyordu. iki Mayıs günü Suriye Başkanlık Sarayı yakınlarına saldırı düzenlenmiş, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bunun geçici Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'ya, Dürzilere dokunmaması için bir açık uyarı olduğunu söylemişti. İsrail uçakları Mayıs'ta da yine başkent Şam yakınlarında Dürzi azınlığa saldırılar düzenleyen aşırılıkçı bir gruba saldırtmış, Başbakan Netanyahu bu operasyonun Şara iktidarını Dürziler konusunda uyarmayı amaçladığını öne sürmüştü. Bu saldırılar Türk Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli'nin otuz Mayıs'ta İsrail'in Suriye'de saldırıları durdurması gerektiği yolunda sert üslup taşımayan uyarısının ardından yapıldı. İsrail, Suriye, Türkiye, A B D. on üç yıllık iç savaş ardından savunmasız kalan Suriye'yi dünyanın gözleri önünde İsrail uçaklarınca her gün vuruluyor. Şimdiki gerekçe Dürziler. Beşar Esad'ın ülkesini terk ettiği sekiz Aralık sonrasındaki gerekçe Suriye'nin silah depolarını dahil askeri tesislerin İran yanlısı gruplarca kullanılmasını engellemekti. Yakında benzeri saldırıların Suriye'nin Irak ve Lübnan gibi Kürt ve Alevi Federasyonu dahil etnik ve mezhebi temsil üzerine kurulmasını zorlamak için olması kimseyi şaşırtmamalı. Bu son kampanyanın Türkiye'nin Suriye ile askeri eğitim işbirliği anlaşması ardından Hama'da bir eğitim üssü kuracağı haberleri üzerine Netanyahu'nun uçağa atlayıp A B D Başkanı Trump'a Türkiye'yi şikayete gitmesi ardından başladığını görebiliriz. Trump o görüşmede Türkiye ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı övmüş, Netanyahu'ya Türkiye ile bir derdi varsa kendisine söylemesini istemişti. O Erdoğan'ı, Erdoğan da onu severdi. Bu arada Netanyahu da akıllı olmalı, doğrudan Türkiye'yi hedef almamalıydı. Dostum Trump'la Suriye. Bu görüşmeyi izleyen günlerde Türkiye ve İsrail heyetlerinin Azerbaycan'ın kolaylaştırıcılığıyla Suriye'de çatışmasızlık görüşmeleri yaptığı açıklandı. Bu görüşmelerden bir sonuç çıkıp çıkmadığı, örneğin Suriye'de zamanında Rusya ile olduğu gibi çatışmasızlık hatları belirlenip belirlenmediği henüz açıklanmadı. Erdoğan'ın da Trump'ın hislerine boş olmadığı Suriye saldırılarının devam ettiği günlerde bir kez daha anlaşıldı.
Cumhurbaşkanı yirmi dokuz Nisan'da İtalya seyahatinden dönüşünde uçaktaki gazetecilere "Dostum Trump'la" dedi. Yeni dönemde ikili ilişkilerimiz çok farklı bir ivme kazandıracağımıza inanıyorum. Suriye konusunda iki lider olarak birbirimizi anladığımızı görüyoruz. Dışişlerinin Suriye saldırıları durdurması gerekir, nezaketiyle İsrail'i uyarması Erdoğan'ın bu sözlerinin yayınlanması ardından yapıldı. Türkiye'nin A B D ile Orta Doğu bölgesindeki sorunu sadece İsrail'le Gazze ve şimdi de Suriye ile sınırlı değil. Daha çok Suriye'deki P K K varlığına odaklı. Ankara yıllardır iki bin on dörtten bu yana A B D'den Obama döneminde DAEŞ IŞİD'e karşı mücadele gerekçesiyle P K K'nın Suriye örgütlenmesine askeri, mali ve siyasi desteği kesmesini istiyor. P K K'nın silahsızlandırılması süreci. Bu AK Parti hükümetinin terörsüz Türkiye sloganına sığdırdığı P K K'nın silahsızlandırılması süreciyle de bağlantılı bir sorun. Süreç, hükümetin önce silah bırakma ve fesih kararıyla P K K'nın önce Abdullah Öcalan'a hareket serbestliği koşulları arasında tıkanmış görünüyor. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, iki Mayıs'ta M H P lideri Devlet Bahçeli'nin girişimiyle başlayıp P K K'nın kurucu lideri Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla gelişen sürecin Cumhurbaşkanı'nın yüksek iradesiyle devlet politikası haline geldiğini söyledi. Bu bir yönüyle P K K'ya mesajdı. Çelik, süreci engelleyebilecek vekalet savaşları etkeninden de söz etti. Bu aşamada şu soruları sormak gerekir. Hükümetin son haftalarda İsrail'i sert suçlamalarla hedef almama eğiliminde muhtemel bir çatışmasızlık, haydi anlaşma demeyelim, konsensüsün, anlayışın birliğinin rolü var mı? Örneğin C H P'nin Filistin mitinginin engellenmesi bu çerçevede mi? Erdoğan'ın Suriye konusunda Trump'la birbirlerini anladıkları beyanı sadece Suriye'ye İsrail'i saldırıları değil, P K K'nın silahsızlandırılması süreciyle bağlantılı mı? Vekalet savaşları ifadesiyle kastedilen sadece İsrail değil, aynı zamanda İran ya da bazı Avrupa ülkelerinin etkisi mi? Başka sorular da eklenebilir ama Ankara'nın sabrını anlamak için şimdilik bunlar yeter.